23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Edirne'de de törenlerle kutlandı. Atatürk Anıtı önünde düzenlenen törene İl Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Özcan, Emniyet Müdürü Doktor Rahmi Baştuğ, Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Serhat Ocak, Kültür ve Turizm Müdürü Ahmet Hacıoğlu, Milli Eğitim Şube Müdürleri, öğrenciler ve veliler katıldı. Törende ilk olarak Edirne Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk sunuldu. Ardından belediye bandosu eşliğinde saygı duruşunda bulunulmasından sonra İstiklal Marşı okundu. Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Özcan günün anlam ve önemini belirten konuşmasında 23 Nisan'ın barış dolu aydınlık bir gelecek için çağrı olduğunu söyledi.
Yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır parolasıyla fedakarca yürütülen bağımsızlık destanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, vatanın düşmanın elinden kurtarılması ve Cumhuriyetimizin ilan edilmesiyle muhteşem bir zaferle sonuçlanmıştır. 23 Nisan barış dolu aydınlık bir gelecek için çağrıdır. Savrulan küllerimizden yeniden bir doğuştur. Umutsuzluğun umuda, yoklukların varlığa, güçlüklerin başarıya, karanlığın ışığa dönüştüğü bir dönüm noktasıdır.
Öğrenciler adına konuşmayı ise Kırkpınar Ağası Alper Yazoğlu Ortaokulu öğrencisi Sezin Çolak yaptı.
Tam 94 yıl önce tüm dünyaya ilan edildiği, Türk milletinin egemenliğe kavuştuğu gündür. Bugün 23 Nisan 2014, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 94. yıl dönümüdür. 23 Nisan 1920'de babadan oğula geçen yönetim sistemi son bulmuş, demokrasinin temelleri atılmış, halk yönetimde söz sahibi olmuştur.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı konulu resim, şiir ve kompozisyon yarışmalarında dereceye giren öğrencilere ödüllerinin verilmesinin ardından öğrenciler birinci olan eserlerini okudular. Atatürk Anıtı önündeki çelenk sunma töreninden sonra oluşturulan kortej, belediye bandosu eşliğinde şenliklerin yapılacağı Selimiye Meydanı'na kadar yürüdü.